İyi misiniz?
Çok sağ olun. Çok acelem var. Çok özür dilerim.
Hemen tatili sormak istiyorum. Göremiyoruz sizi uzun zamandır.
Ben size mi?
Neler yapıyorsunuz?
Ben arabayı size mi verdim? Hayır, değil mi? Yiğit öyle.
Biraz konuşalım mı Nesrin Hanım?
Tamam.
Nesrin Hanım merhabalar.
Ya merhabalar.
Nasılsınız tekrardan? İyi misiniz?
Doğum gününe yetişiyorum. Çok acelem var.
Arkadaşınızın doğum günü herhalde.
Evet,
Neler yapıyorsunuz? Hemen diziyi sormak istiyorum.
Size iyi bayramlar diliyorum.
Gitmeden diziyi konuşalım. Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor dizi?
Her şey yolunda.
Tatili sormak istiyorum. Tatil fotoğraflarınız da çıktı. Çok da konuşuldu aslında.
Abi bayram.
Orayı da yanlış yere verdim.
Bugün bayram.
Nesrin Hanım. Nesrin Hanım biraz sohbet etseydik sizinle. Boydan detay al, boydan detay al.
Ben parayı yanlışlıkla arkadaşlara verdim.
Nesrin Hanım merhabalar.
Konuşmayacak mısınız? Çok aceleniz var anladığımız kadarıyla. Kendinize iyi bakın.
Yok sakin. Nesrin Hanım 2 dakika konuşsaydı.
Abi vallahi çok daha iyi siz.
En sonunda bir beyefendiyle görüntülemiştik sizi ama ilişki devam ediyor mu Nesrin Hanım? Kendinize iyi bakın. Tamam. Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de aynada ruj sürüyordum, evet.
Geçin abi.
Saygılar.
Akan Trafik'te röportaj, nasılsınız, iyi misiniz?
Ay dikkat edin ama şey olur.
Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler, bizler de gördük sizi, bir selam vermek istedik.
Dikkat edin.
Evet, nereye gidiyorduk?
Kahve içmeye.
Tatile gidecek miyiz? Bayram geldi.
Ya, yeni projem var. Gidemiyorum. Dikkat edin.
Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz biz de. Neyse, trafik yapmayalım o zaman. Teşekkür ediyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Merhaba. Birazcık sohbet etseydik. Araç bıraktı sizi gitti ama biraz önce. Murat Bey nasılsınız, iyi misiniz? Birazcık sohbet etseydik.